Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir çekilişle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün sizlere bu hesabı yine çekilişe sunacağım. Arkadaşlar bir önceki çekilişimizde de Belediye Binası 10 hesap çekilişi yapmıştık ve çok güzel bir şekilde hesabımızı arkadaşımıza verdik ve o da hesabını aldı arkadaşlar. Öncelikle size bu hesabı tanıtmadan önce sizlere verdiğimiz hesabı, arkadaşa verdiğimiz hesabı gösterelim. Kazanan kişiye dün teslim ettik. Klandan ayrıldı. Şöyle profilini göstereyim size arkadaşlar. O arkadaşa verdiğimiz hesabı. Böyle bir hesaptı arkadaşlar. İlk çekilişimiz böyleydi. Şimdi şöyle oyuncu klanında bir gösterelim. Böyle bir klanda gitmek isteyen de gidebilir. Klanımıza gelmek isteyen de gelebilir arkadaşlar. Bu da bizim farklı bir hesabımız. Sıradaki çekilişimiz de bu olacak arkadaşlar. Öncelikle size tanıtmadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar çekilişlerimiz uzun bir süre önce yapıyorduk ve tekrardan başladık çekiliş yapmaya ve elimizdeki kötü hesaplardan başlayarak iyi hesaplara doğru gitmeye çalışıyorum. Umarım böyle izlenmelerimiz ve abone sayımız artar diye düşünerek bu çekilişleri sizlere yapıyorum. Bir önceki çekilişimize katılım olarak kişi sayısı bir 60-70 kişi falan vardı sanırım ama yani sonuçta bir tane hesap olduğu için bir kişiye çıkıyor ama herkes istediği kadar yorum yapabilir arkadaşlar. Bakın bir önceki videoda da bunu söyledim. Şu an ilk bir iki çekilişimiz istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Çünkü mesela kanalımızı izlemeye gelen kişiler zaten şu an 1000 kişi izlemeyeceğine göre eğer 100-150 kişi izliyorsa bu kişinin yorum atacağı sayı en fazla yani 2-3 yorum atsa 500 yorumu geçmez diye düşünüyorum. Ama istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Çünkü bana yorum attığınız halde benim kanalım içerik olarak ön plana düşüyor ve herkesin buna erişmesini sağlıyor. Şu an bu çekilişlerde yorum kapatmayı başlatmıyorum. Çünkü yani attığınız yorumların farklı farklı yorumlar olmadığı için spam olarak düşüyor ve geçersiz sayılıyor. Yani istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. İstediğiniz kadar hesaptan şu an bu çekilişler arkadaşlar. O yönden sıkıntı yok. Bir sonraki çekilişlerimizde bunu düzelteceğim arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere hesabı tanıtayım ve yapmanız gerekenleri açıklayayım. Yapmanız gerekenleri tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Lütfen videoyu izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar hesabımız böyle bir hesap. Belediye binası 10'dan full olarak geçti ama yani tam olarak full değildi. Çünkü kral kraliçesi, duvarlar falan biraz full değildi. Ama şu an oyunun hem hesabın hızlandırması var hem de oyunun kendi şu an yükseltmek için mesela bir şeyi yükseltirken şu an yükseltme süresi olarak çok düşürüyor. Ben bu hesap sizlere bir hafta içerisinde gelene kadar belediye binası 11 olarak fullleyeceğim arkadaşlar. Hiç kuşkunuz olmasın. Mesela şu an böyle büyülü öğelerimiz de var. Bu büyülü öğeleri çok fazla kullanmamaya özen göstererek hesabı belediye binası 11 full olarak yapacağım. Ve bunları size göstereceğim arkadaşlar. Bir haftalık gelişim süreci olarak da ilerleyecek bu süreç zaten.
Bir haftalık da açıklanma süreci olacak zaten. Yani bu süreç içerisinde geliştirebildiğim kadar hesabı geliştireceğim. Ve ben bir hafta içerisinde bu hesabı hem duvarlarını hem de köyün maxlanmamış diğer savunmalarını yükselteceğimi düşünüyorum. Benim için çok kolay olacağını düşünüyorum ve çünkü zaten oyun bir zamandan sonra kolaylaşmaya başladı arkadaşlar. Siz de bunun farkındasınız zaten. Hesabın seviyesi bu şekilde arkadaşlar. Şurada kartal topumuz ikinci seviyeye yükselttik hemen belediye binası 11'deyken. Böyle kahramanlarımızı gösterelim. Zaten belediye binası 11'e yeni geçiş yaptığımız için buradan koruyucumuz ikinci seviyeye yükseliyor şu an. Ama size gelene kadar bir 7, 8 ya da 10'u falan geçebilir arkadaşlar. Şöyle hemen profilimizi gösterelim. Profilimizde kazanılan savaş yıldızımız 407 arkadaşlar. Tüm zamanların en iyisi olarak kupamızı 2329'a kadar çıkarmışız. Siz bu hesabı kullanıp 3200 kupaya çıkınca da zaten 2000 elmas verecek ve hesabın bir ayrı bir tarafı daha var. 1860 elmasımız var ve arkadaşlar buradan diğer ayarlara basarak adı değiştirden adınızı istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz 1000 elmasa. Ve ödüllerden de zaten alınmamış şu an birçok elmas duruyor. Oradan istediğiniz gibi bu şekilde alabilirsiniz. Şu an birlik seviyesini hemen size göstereyim. Kahramanlarımız, kralımız belli binası 10'dan full olarak geçti zaten. Yani bunlar fulldü sanırım. Şu an fullendi zaten. Kralımız 40 seviye, kraliçemiz 36. Bu savaşçımızın adını unuttum ama o da 27 seviye ve koruyucumuzu yeni açtık zaten. Büyülerimiz de bu şekilde, birliklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi size gelene kadar bu hesap illa yükseltilecek arkadaşlar, maxlanacak. Şöyle hızlıca da şöyle görevleri de göstereyim sizlere arkadaşlar. Durdurmak isteyen durdurup bakabilir hangi görev tamamlanmış, hangi görev tamamlanmamış diye. Zaten yeni görevler eklemişti Supercell. Şöyle baktık arkadaşlar. Hemen sizlere tekrardan şöyle köyü göstereyim. Bu hesap size gelene kadar zaten arkadaşlar dediğim gibi maxlanacak. Sizlere klanımızı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Klanımıza da buradan katılabilirsiniz. Dün çok güzel bir klan savaşı yapmıştık. Bir köyü üçleyemesek de yine de iyi geçti. Burayı %74 ile aldık ama rakibimizi son yarım saat içerisinde bu savaşları yaparak kazandık arkadaşlar. Şimdi sizlere ne yapmanız gerektiğini açıkça anlatıyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalımıza abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aboneliklerinizi açarsanız iyi olur. Şu an aboneliklere bakmıyorum ama bir sonraki çekilişlerimizde yine katılıp da kazanınca da ben kazandım ama bana vermedin gibisinden şeyler olmasın. Şu an bakmıyorum ama ilerideki çekilişlerimizde bakmaya başlayacağım arkadaşlar. Abone olup aboneliklerinizi açın. Abone olmanız yeterlidir şu an. İkinci olarak da videoya beğeni atın. Bu görünmüyor ama arkadaşlar lütfen yani böyle bu emeklerimize karşılık bir beğeniyi bize çok görmeyin lütfen. Beğendikçe zaten kanalımızın videosu ön plana düşebilir. Ve yorumlara katılıyorum yazmak. Arkadaşlar iletişim adresinizi de yazabilirsiniz garanti olsun diye.
Eğer iletişim adresinizi yazmazsanız bir sıkıntı olmuyor. Çekilişi açıkladığımız gün sizin yorumunuza ben cevap veriyorum. Oradan spam olarak düşse de Instagram hesabınızı yazabilirsiniz. Ya stüdyodan gözüküyor ya da ikiye bölüp yarım yarım yazarak bana bir şekilde ulaştırmaya çalışırsınız. Ve anlatmak istediğim tek şey şu arkadaşlar. Yazdığınızın yorumların silinmemesi için, yani o Instagram hesabınızı yazarken arasına bir şeyler falan koyabilirsiniz. Veya çekilişi kazanan kişi bana o mail ile yazmalı arkadaşlar. Oradan mail atmalı. Çünkü ben garanti olmasını istediğim için eğer karşımdaki kişinin o kişi olduğunu emin olsam bile hesabı vermekte biraz güçlük çekiyorum. Çünkü tam emin olmak istiyorum ve sizlere de bunu göstermek istiyorum. Dünkü çekilişimizde kanaldan izleyebilirsiniz de Instagram hesabımız üzerinden doğrulayabilirsiniz. Girip de bakıp kimin kazandığını, kime gittiğini ve güvenilir olup olmadığını da gidip sorabilirsiniz istediğiniz gibi arkadaşlar. Kazanan kişi çok teşekkür etti ve hiç çıkacağını sanmıyordum falan dedi ama güzel bir şekilde hesabı bizden kazandı arkadaşlar. Son olarak da söylemek istediğim bir şey arkadaşlar, kanalımıza abone olun ve arkadaşlar Instagram hesabımızı da takip ederseniz çok sevinirim. Oradan bilgilendirici videolar da paylaşıyorum. Kanalımızla ilgili videolar paylaşıyorum. Oradan da bizi takip ederseniz çok çok sevinirim. Arkadaşlar bu çekilişin de açıklanma süresi tam bir hafta sonrası. Bugün ayın 10'u, ayın 17'sinde açıklanır arkadaşlar. Bir önceki çekilişimiz çok güzel geçmişti. Bunun da aynı şekilde geçmesi dileğiyle arkadaşlar. Söylemem gereken başka şeyler var mı bilmiyorum ama ben bu videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar bu hesabı kasmaya devam edeceğim. Şu an bu gördüğünüz hesap bu şekilde, yani bu şekilde kalmayacak. Daha da gelişmiş bir şekilde sizlere gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar önceden ben YouTube'da da gene video çekiyordum. Yanlışlık olmasın, hani belli binası 10'du zaten diğer hesap. Bu da 11, hani geçiş mi yaptın acaba gibisinden şeyler söylemeyin diye. Arkadaşlar ikisini de sizlere profilini ve ID'sini göstereyim. Gördüğünüz gibi HS'yi deriz. Bu yaptığımız ilk çekilişin hesabıydı. Şöyle birliklerini de göstereyim. Arkadaşlar bu hesap böyle. Şu an gördüğünüz gibi ID'si de burada. Hemen sizlere bizim şu anki çekilişteki hesabımızın da ID'sini gösterelim. İkisini de araştırıp bakabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de bu şekilde. O hesabı arkadaşımıza verdik. Bu hesabı da kazanan arkadaşımıza teslim edeceğiz. Dediğim gibi yükseltmelere devam edeceğim ve çok güzel bir şekilde hesabı sizlere göstereceğim. Son birkaç gün kala zaten hesabımızı kasıyoruz diye de bir video atabilirim. Umarım sizlere açıklamışımdır ve anlatabilmişimdir her şeyi. Eğer katılmak istiyorsanız dediklerimi yorumlara da yazacağım. Kanala abone olmak, videoya like atmak, yorumlara katılıyorum yazmak ve bizi Instagram üzerinden takip etmek arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir videom ve katılım sağlarsanız çok güzel olur. İstediğiniz kadar hesaptan katılım sağlayabilirsiniz ve istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk birkaç çekilişimiz bu şekilde sınırsız yorumla devam edecek arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.